Bugün yağacak mı ya sizce?
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hüdacığım bugün ne yapıyoruz?
Kahve içmeye gidiyoruz.
<laughs> Nerede? Nerede abi?
İstanbul Coffee Festival'da.
İşte bu, işte bu. Olkuncuğum.
Bugün bir etkinlik peşindeyiz.
Evet.
Berkay'ın bulduğu bir etkinliğe gideceğiz hep beraber.
Evet.
Yiyeceğiz, içeceğiz. Kahvelere not vereceğiz, puanlar vereceğiz.
İşte bu, işte bu.
Hepimiz çünkü kahve gurmesiyiz bu arada. Yani kahveyi çok seviyoruz.
İşte bu.
Hepimizin midesi mahvolmuş durumda kahveden. İyi anlıyoruz o yüzden.
Ve bu videoyu da bizim Breakboyz Cafe'de başlatmamız <laughs> kahveyle ilgili çok ilgili olduğumuz anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, motorlarımız burada, X-Max burada.
X-Max benim kardeşim.
Ben şurada mavi alacağım.
Bundan sonra böyle.
Evet evet. Bakayım benim motorum nerede?
Yeah. Let's get it, let's get it. To Rexo. HG, you already know how we coming, man. Let's get it. It's lit. Lit. Just take a look at the drip. Drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Bitch. Wait, it's lit. Lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. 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 Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crushed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it.
Ne haber?
Evet Berkay Beyciğim geldik.
Ha, merhabalar.
Ne yapıyoruz?
Abi şimdi birazdan içeri giriş yapıyoruz. İşte Cihan motora bir şey bırakmaya gitti.
Tamam.
Gelince giriş yapıyoruz. Şimdi bir bu alan var, bir üst alan var. Gezeceğiz. Neredeyse hepsini gezeceğiz abi bugün.
Tamam, harika. Berat'cığım hoş geldin. Sen bayağıdır bizde yoktun. Neredeydin? Anlat bakalım.
Yurt dışında.
Yurt dışında. Yurt dışı derken Bulgaristan olan yurt dışı mı?
Çeçenistan'dan. <laughs>
<laughs>
Abi adam aylardır Çin'i fethetti diyebiliriz. Yani Çin Seddi'ne kadar muhtemelen gezmiştir. Sonra geri geldi.
Peki ilk sorum geliyor. Çin Seddi'nin uzaydan göründüğü doğru mu?
Doğru.
Yani. Bu soru niye bir dakika, niye bu soru Ben Allah aşkına şu sorunun neden sorulduğunu merak ediyorum.
Hayır adam şöyle bir şey var. Adam uzaya gitmedi Çin.
Kanka Google Maps'e giriyorsun, <laughs> en uzağa getiriyorsun, görüyor mu görünmüyor mu?
Getiriyorsun bakıyor musun? Galiba adam Çin'e gitmiş, ona soruyorum ben.
Yani. Bilmiyorum, adam oğlum Çin'e gitti, uzaktan bakmadı.
<laughs>
<laughs> Uzaktan biz bakabiliriz.
Bu bağlı.
<laughs> Zaten yakından görünen şey yani uzaya gitmesi gerekiyor ya uzaktan görünen şey falan.
<laughs>
<laughs> Nasıl lan sen? <laughs> Dönmemiz gerekiyor galiba.
Etkinlik açık alanda mı?
Abi iki açık alanda, iki tarafta açık alanda.
Ha, ben. Yap.
Evet, Biker Queen.
Anlat bakalım.
Evet, ne anlatayım?
Niye geldik buraya onu söyle.
Ben de ya.
Onlar yukarı yönlendirdi bizi.
Kahve festivaline geldik. Kahveleri merak ediyoruz.
Sizin kendi kahveciniz yok mu arkadaşım zaten?
Var kahve dükkanımız.
Evet değil mi? Adı ne mekanın?
Kalbim rahatsız falan filan.
Breakboyz Cafe.
Yok, kalbim rahatsız.
Sen var ya kraliçesin.
Herhalde. Biker Queen seçildim.
Bu kız gerçek kraliçe bu arada.
Evet. Poker Run'da Biker Queen seçildim arkadaşlar.
Nereden kraliçelik kazandın? Biraz daha sesle.
Poker Run'da Biker Queen seçildim.
Aha. Doğru. <laughs>
Evet. Bizim kahvemiz hem Robusta hem Arabica karışımı ve eklem rahatsızlıklarına da aynı zamanda çok iyi geliyor. Bunun için
Bu adam sana pek inanmıyor gibi bakıyor şu an.
Yok canım, her zaman kraliçe olduğunu her zaman söylemiştim
kanka nasıl bu?
Hayır, kraliçe olduğunu anlatmıyor.
yani.
Kahveyi anlatıyordu.
Ya
Ha, kahveyi mi anlatıyorsun?
Evet.
gençler AVM'nin içinden bir üst kata çıkacağız.
Hem Robusta hem Arabica.
Sen hemen yaktın da Pro'yu.
Gökhan abicim.
Hiç de yakışmıyorlar AVM'ye ya.
Son mimarı.
AVM'ye de hiç yakışmıyor sizin ya. Yemin ediyorum. Şurada çok eğreti durdunuz şu an yani.
Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag, and I might take a risk.
Centilmensiz beyefendi gerçekten. Bana niye yer vermedin? Nasıl bir insansın ya? Evet tamam, şaka etme.
Bayanlara yer verdim.
Espri zaten.
Kadınlara zaten yani. Bayan demeyelim de şimdi.
<laughs> Bayağı.
Sonra linçliyorlar ama.
<laughs> Doğru.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Ne yapmak?
Bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, bugün kahve festivaline geldik. Epey, epey kalabalık bir yer. Vallahi bu kadar kalabalığı ben de beklemiyordum. Breakboyz olarak kendi kafemiz var zaten bir tane. Breakboyz Cafe. Kavacık'ta. Herkesi de bekliyoruz. Bugün de geldik. Kahveleri falan deneyeceğiz ki bakalım neler oluyor. Yeni kahveler neler eklenebilir menümüze. Onlara da bakacağız. Hem de biraz eğleneceğiz yani burada. Sohbet, muhabbet. İleride de bir konser var.
Ona da sanırım gideceğiz. Akşam orada olacağız.
Bitch, pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never
Kanka bak boş kahve veriyorlar bize. Boş kahve.
them fish. In the field with them lions and pitch. Swear these niggas be lying and shit.
Ben de bayağı
Talking money, don't buy their own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit.
Benim varsa güzel bir şeydir.
Geliyor mu kahveler Berkay Bey?
Gene boş bardaklar geldi. Evet.
You might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a young and I've been had the drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high.
Evet, kahve festivalindeyiz arkadaşlar. Yine yeniden günümüzdeyiz. Çok eğleniyoruz. Eğlenmeye yeni başladık. İlgi alaka güzel bizimle ilgili. Ama biz düzenlemedik etkinliği. İyiyiz. Hoşuz, <laughs> güzeliz. Eğlenmeye devam. Kanka bunun içine koyduk.
Tamam, benimkini de koysana.
Seninkini koymuyorsa geç kaldı.
Koy ya.
<laughs> Gel ya.
Davranamayacağım diyor musunuz?
Evet Olkun anlat.
Bak saçları ben sabahtan beri böyle
Saçlarını düzelt abi bak. Saçlarını düzelt. Bir şey söylüyorum. Hayır, öyle bir. Saçlarını düzelt kardeşim. Bak yaşlandın belli oluyor. Saçların seyrelmeye başlamış.
seyrelmeye benimki.
Bak.
<laughs>
<laughs> Saçların seyrelmeye başlamış abi.
Nasıl bilmiyorum, görmüyorum ki.
Bak böyle gerçekten çok kötü bu arada.
Görmüyorum ki.
Bak gerçekten. Hüdayicim, kardeşim ne diyorsun?
Merhaba. Valla şu anda Costa Rica'dan
Hani bize? Nedir bu?
Olven markası Las Torres kahvesini deniyorum.
Tamam.
Gördüğün gibi böyle aromatik bir şey.
Okey. Harika.
Tadına bakacağız.
Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Beğendim.
Kahvelerini andırıyor aslında. Profesör gibiyim ya.
Şu Etiyopya, bunu da deneyelim. O mu?
Bu biraz daha çiçeksi.
Honduras falan böyle.
Cihan bak bir tane güzel kahveler var filtrede.
Uzadı ya.
He?
Hiçbir şey olmuyor.
Filtre güzel kahve filtreler var. Bir dene bakalım. Evet, düzelttin mi saçlarını?
Düzelttim ama seyrelme falan olmuyor yani.
<laughs>
Beyazlama okey ama.
Bak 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 ufak ufak beyazlıklar, seyreklikler.
Tam bak oğlum. Beyaz var canım.
Ya kardeşim ben bunları yaparım biliyorsun.
<laughs>
Yaşlanıyorsun. Kabul et.
Ben yaşlanmadığımla ilgili bir sıkıntım yok ama seyrelme falan olmadı yani.
Kabul et artık.
<laughs>
<laughs> İyi gel. Orkun'cum.
Evet, şimdi ilk kahvemizi içiyoruz kahve festivalinde.
Okey, süper.
Bir puanlayacağız şimdi birazdan. Bu nereden geldi?
Tamam.
Bugün galiba.
Birbirinize...
Bir sıcak bir soğuk.
Evet Tuğba Hanım, anlatabilir misiniz bugünkü etkinliğin detaylarını bize?
Bugün etkinliği...
Siz bildiğim kadarıyla Antalya'dan geldiniz.
Evet, Antalya'dan geldim.
Hı hı.
Prodüksiyon işindeyim. Sizi ağırlıyoruz, misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Harika. Teşekkür ediyoruz.
Akşam 7.30 gibi falan Haluk Levent konserimiz var.
Hı hı. Okey.
Antalya'dan gelen bir kahve firmamız var ve burada kendimizi insanlara tanıtıyoruz.
Evet, tatlı ikramlarımız geldi galiba.
Tatlı ikramlarımız geldi.
Bizim genelimiz tatlı yemiyor ama birkaç kişi yiyor. Bilginiz olsun. Yiyenlere dağıtabilirsiniz.
O yüzden siz memnun musunuz?
Detaylara devam edelim lütfen.
Güzel mi?
Daha yeni kahvelerimiz geldi.
Beğendiniz mi?
Antalya'dan gelen firmanın harika kahvelerini daha yeni tatıyoruz. 4 gündü galiba etkinlik, yanlış bilmiyorsam.
Etkinliğimiz 4 gündü. Bugün sonuncu günündeyiz. Son birkaç saatimiz kaldı.
Hı hı.
Birazdan da 7.30'da Haluk Levent konserimiz var. Müthiş bir Kalabalık yakaladık.
Evet, fark ettik onu. Fark ettik onu.
Bakalım artık bundan sonra Ankara, ondan sonra da Antalya'dayız Mayıs'ta. Bekleriz efendim.
Harika. Harika.
Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip.
Can Bey şöyle Miracle çekirdek takdim edeceğim. Espresso ve cold brew'da kullanabilirsin.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Yüksek asite sahip sert bir kahve.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Ev var ya kahve doldu. <laughs>
And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip.
Bakayım çekirdek kahve. Oo bayağı da vermiş ha.
You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist.
Neyse bunu şey veririz gerçi.
For that bag, I might take a risk.
Cihan'a veririz. Kafede yapsın.
Don't get cross 'cause you care about a bitch.
Var kafeye koyarız ya.
Pass the Henny, I'm tryna get lit.
Yok, ben evde
Tryna get out my body and shit.
Tamam.
Fuck around and start body and shit.
Öyle bir numara yapmıştım zaten.
Remember nights you was starving and shit.
<laughs> Kahvem oldu.
You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pitch. Swear these niggas be lying and shit. Talking money, don't buy their own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch.
Evet Berkay. Kahveden anlar mısın abi?
Evet abi. Abi kahveden anlamaya çalışırım diyelim. Anlarım demeyeyim de yani. Öyle bir...
Mesela ne demek istiyorsun yani? Ne kadar sıklıkla kahve içiyorsun?
Abi farklı farklı. Kahve mi? Ben her gün ortalama yarım litreden fazla kahve içiyorum muhtemelen.
Ha. Yarım litre.
Tabii yarım litreden fazla kahve içiyorum.
Latte şeklinde sütlü mü sütsüz mü?
Yok abi, ben sütlü kullanmıyorum. Genelde sert. Americano'dur. Cold brew'dur. Gel yavrum gel. Gel kardeşim benim gel.
Abi ben de sütlü kullanmıyorum.
Americano cold brew.
<laughs>
Süte karşıyız falan diyormuşum. Laktoza intoleransımız var falan desek daha iyi olmaz mı?
Yo demeyin öyle şeyler.
Yok abi, öyle bir şey tabii ki yok.
Başkan bize yok mu ya?
Ne diyorsun?
Avokadolu kahve varmış.
Yok abi. Avokadolu kahve koşun abi.
Sütlü kullanmıyoruz ama.
Tamam hadi gidelim.
Sütü yok bizde. Bizde süt seçeneği yok. Süt opsiyonumuz maalesef kaldı.
<laughs> Teşekkürler Berkay.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Evet, kahve patroniçesi olarak bir kahveyi ne sıklıkla tüketiyorsun?
Ice Americano bir elimde.
Ben çekiyorum.
Creamer.
Orkuncuğum, avokadolu kahve. Gel abi, ben sana tattıracağım.
Tamam.
Abi bu Nesquik gibi bir şey ya. Ne diyoruz?
Kardeşim şarap içmiyorsun ya, böyle çalkalıyorsun malkalıyorsun falan filan.
<laughs> Ne yapacağımı bilemiyorum şu anda. <laughs>
Kahve ya bu. Alt tarafı avokado var. Nasıl?
Nesquik gibi evet. <laughs>
Evet.
Yani güzel.
Ama güzel. <laughs> Yani güzel evet. <laughs>
Al bakalım abi.
Eyvallah.
Sen ne düşünüyorsun Ferhat? Çok güzel. Yani yorum, başka bir yorum var mı?
Ama soğuk.
Normalde kahve içemiyorum ama çok güzel.
Ama soğuk oluşu böyle serinletici, hani kahve istediğin zaman bundan içersin.
Can you give me some more, brother? Bugün çok utangaç oldun sanki.
Ben mi? Cool takılıyorum ya o yüzden.
Aa.
Aynen. <laughs>
Aa.
İşi çok iyi şu an.
Evet kardeşim anlat. Malı Hatay'dan aldım. Adana'dan anlattık falan.
Hatay değil o. Adana'ya kadar ben taşıyorum. <laughs> Mersin'e kadar ben taşıyorum. Şimdi bugün kahve festivalindeyiz.
Evet abi.
Birkaç çeşit kahve denedik, pizza yedik.
Tamam abi.
Bizim için eğlenceli bir gün oldu. Buraya da çok güzel bir sürüşle geldik. Kavacık'tan Kadıköy'e kadar.
Ya biz zaten Breakboyz ekibi olarak birleştik mi zaten çok eğleniyoruz. Eğlenmeyi de bilen bir ekibiz.
Evet. Evet.
Burada da herkes kahveyi çok seviyor. Biz de bu yüzden özel bir davetle bugün buraya geldik.
Evet.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Benim için kahve ne demek? Bak ben her sabah neredeyse kahve içen bir insanım.
Evet abi anlat.
Tam bu gibideki İlkan gibi kahvesiz güne başlayamıyorum. Ama bu sefer benimki doğru.
Harika.
Hani kendime bir özellik olsun diye almadım bunu.
Harika. Süper.
Ben bunu gerçekten kahvesiz güne başlayamadığımı bugün de gördüm.
Soru sorabilir miyim? Kahve sizin için aşk mı bağımlılık mı?
Siz kimsiniz hanımefendi? <laughs> Röportaj için gelmişsiniz buraya. Önce bizden şey yapmanız lazım. Evet, röportaj yapabilirsiniz tekrar. Çek bakalım.
Tekrar mı sorayım?
Evet.
Kahve sizin için aşk mı bağımlılık mı?
Kahve benim için aşk mı derken tam orayı anlayamadım.
Yani aşk mı bağımlılık mı?
Kahve benim için aşk olabilir, daha doğru cevap. Çünkü kahve içmediğim zaman bağımlılık.
Bir daha.
<laughs>
Ya gençler siz röportaj, röportaj yapamıyorsunuz. Kardeşim kahvesiz güne başlayamıyorum diyorsun ya.
Sor bakalım. Evet.
Ne tür kahve içiyorsun? Çok hızlı.
Genelde filtre kahve. Filtre kahve.
Hızlandıralım sorular. Filtre kahve mi? Yani hangi marka kullanıyorsun genelde?
Breakboyz var. Bizim kahvenin markası ne kardeşim?
Güzel. Cihan'dan alıyoruz kahveleri.
<laughs> Cihan'dan alıyorum.
Harika. Demleme şeklin nedir abi?
<laughs> Çekirdekten öğütüyorum kendim makinede.
Tamam.
Ondan oradan.
Demleme.
Filtre kahve nasıl demleme işte?
Nasıl demliyorsun? 3 tane, 4 tane yöntem var abicim.
Normal filtre işte.
Bir tanesi makina.
Makina.
İkincisi French press.
Ha, makina. Tamam, filtreden öğütüp tek makina.
Üçüncüsü makina. Süper. Tamam, bitti. Bu kadar.
Ben tamamdır.
Alper Bey, bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Harika bir etkinlik oldu. Harika bir organizasyon. Gerçekten inanılmaz kalabalık. İnanılmaz güzel kahveler tattık. İnanılmaz güzel şeyler yedik. Nerede başladı bu İstanbul Coffee Fest ya da işte Coffee Festival nerede başladı? Tam olarak ufaktan bir bilgi verebilir misiniz bize?
Aslında 11 yıl önce bizim ajans dünyamızın içinde kahve işi çok yoğun. Çünkü sabahlara kadar çalışıp proje hazırlıyorsun ve projelerin sonraki yapılıyor olması süreçleri de zaten böyle çok çalışılan bir dönem.
Hı hı.
Ya dedik acaba herkes bizim kadar kahve seviyor mu dedik.
Hı hı hı.
Öykü öyle başladı. İlk önce Karaköy'de Rum İlkokulu vardı.
Evet.
Orada başladık. Dedik ki herhalde bir 3-4 bin kişi gelir belki 3 günde dedik.
Harika. Daha fazlası geldi.
14 bin kişi geldi.
Maşallah, süper.
Öyle olunca eyvah falan dedik. Haydarpaşa Garı'na geçtik.
Harika.
Sonra orayı kapattılar bizden sonra.
Hı hı.
Ora bittikten sonra şeye geçtik. Küçük Çiftlik Park'a geçtik.
Süper.
Orası sığmamaya ve yetmemeye başladı. Eyvah dedik ora ne olacak falan. Sonra Tersane İstanbul'a geçtik. Sonra Kadıköy Marina.
En sonunda buradayız galiba.
Ya Kadıköy çocuğuyum zaten. Ya Kadıköy'e bir türlü gelemiyorduk.
Çok iyi olmuş.
Bir şekilde köprüler möprüler inşa ettik ve Kadıköy'e geldik yani.
Evet, evet. Çok ama çok iyi olmuş. Gerçekten tekrardan bizi davet ettiğiniz için inanılmaz teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir organizasyon. Bütün detayları düşünmüşsünüz. Ellerinize, kollarınıza her şey sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Buyurun.
Motosikletle ilgili çok mesai harcamış biri olarak riderların hepsinin her zaman yeri var bizde.
Ha.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist.
Hatırlatman gereken bir şeyler vardı galiba.
Arkadaşlar, bu tarz videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapın ve mutlaka beğenin.
Bir Hidayet.
Special life, special life diyor yani.
Kesinlikle.
Onu da belirtmeden geçmiyor.
Kanala abone ol.
You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pits.